Yıldız'la uğraşmak neymiş göstereceğim size.
Siz çok şımardınız, çok. Uy, çekil lan sen de.
Hayır.
Lan ayağımı bırak. Lan ayağımı tutuyorsun bak, ayağımı bırak.
Ay. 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 Ay, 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 imdat! Yardım et! Zeki! Zeki yardım etsene oğlum! Zeki! Zekiciğim yardım et! Düşüyorum lan!
Fırıldaklar durun! Kendinize gelin!
Sabri! Sabrişim!
Patates. Patates.
Ne yapıyorsun be?
Acun Beyciğim, Allah razı olsun. Helikopterinizle aldınız bizi, büyüklük ettiniz.
Afet! Kızım!
Sabri! Babam!
Ceddin, deden!
Neslin, baban!
Yardım et baba! Çabuk!
Oğlum Zeki! Kardeşine yardım et çabuk!
Edemem baba, edemem! Ben kazanmalıyım bu yarışmayı, ben!
Saçmalama Zeki! Vallahi gelirsem kırarım boynuzunu. İblis! Büyüdün de adam mı oldun?
Hayır baba, ezdiler beni, alay ettiler. Şimdi güç bende.
Zeki! Biz bir aileyiz Zeki. Her ne kadar fırıldak da olsak, üçkağıtçı da olsak, egolarımıza yenik de düşsek, şu koca dünyada birbirimizden başka kimsemiz yok. Bunu biliyorsun değil mi lan? Hadi Zeki! Hadi!
Zeki!
Hadi çabuk çık.
Aferin lan eşeğoğlusu.
Kaybetmeye mahkumsun Zeki. Senin zayıflığın da bu işte.
Ay!
Kazandık! Kazandık! Adrian!
Oley! Ödül bizim!
Ne oldu lan? Koduk mu? Ha, koduk mu? Ünlülermiş. Ünlüleri hatta ünlüleri.
Ödül oyununu kazandınız Fırıldak ailesi. Tebrik ederim hepinizi.
Ay çok güzel, harika vallahi. Sağ olun Acun Bey. Ödül ne peki?
Panama'da sınırsız eğlenerek geçireceğiniz muhteşem bir gün.
Ay ne diyorsun?
Ay çok şükür Allah'ım. Sulu yemek yiyeceğiz çok şükür.
Haydi binin helikoptere. Şimdiden iyi eğlenceler.
Abi Dürdane hanım teyze senin yürek cihazın indi gibim kabarmış be ya.
Sorma kız sorma. Bu aralar pek bir darlandım.
Hayırdır be teyzem?
Bizim rahmetliyi çok özledim. Bugün de 45. evlilik yıl dönümümüz olunca tabii haliyle biraz içim sıkıldı.
Azdı bu, azdı.
Konuşma lan, bodur becek. Ah ah burada olsaydı da yıl dönümümüzü kutlasaydık Müfit'imle.
Tebe dert ettiğin şeye bak. Çözerim ben o işi be ya.
Manyak manyak konuşma kız. Daha ölmeye niyetim yok benim.
Öyle değil be hanım teyze. Sen oraya gitmeyeceksin, o buraya gelecek.
Nasıl olacak kız o?
Kocanı ruhlar aleminden cımbızla kıl çekir gibi alır oturturum buraya. Ama 500 kaymeni de alırım ha.
Çüş! 500 mü? Cenaze masrafları o kadar tutmadı ben Müfit Baba'nın. Sen bana 250 ver. Bütün Karacaahmet'i getireyim, yıkayayım buraya.
Salak saçma konuşma lan. Ama yani 500 de çok dedin ya sen de.
Tamam 400'e de yaparız be teyzeciğim, seni mi kıracağım? Ama merhumun yol yemek masrafları senden, bak ona göre ben karışmam ona.
Tamam kız, kabul.
Aa, ama burası cıbır cıbır çizgi film be ya. Ay buraya bir ayar çekelim, böyle korkulmaz buradan.
Ayar mı? Ne ayarı?
Commodore 64 kafa ayarı. <laughs>
Faniler aleminden uruhlar alemine. Faniler aleminden uruhlar alemine. Beni duyuyor musunuz? Tamam.
26.45 Şişli Esentepe Anayol civarı bir trafik kazası, tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne be?
Olur öyle arada teyze. Ruhlar alemi sizden bir ricamız olacak. Eğer Dürdane Hanım'ın rahmetli kocası Müfit Bey müsaitse, hani çok zorda da değilse, onu buraya davet etmek isteriz.
Müfit Baba, gel buraya, yanıyor bu, yanıyor. Alev alev. Oh.
Olaya intikal ediyoruz, tamam.
Abi öyleyse ruhlar aleminin kapıları açılsın, cereyan yapsın buralar, her yer her yere saçılsın.
Va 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 va.
Gevşek herif! Ne oldu şimdi?
Müfit Bey, geldiyseniz bize bir işaret gönderin.
Müfit Baba, elin boş yaş gelmedin yine değil mi?
Ben de senin gibi şarlatana inandım, maymunluk ediyorum bu <laughs> önünde.
Ay, ay dur Dürdane Hanım teyze ama burada bir iş yapıyor bir saniye be ya. Adam buralarda bir yerde gelmiş olmalı be ya.
Va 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 Dürdane. Lavabo nerede? Dürdane.
Yürü kız yürü. Müfit'i çağıracakmış. Ben 38 sene çağıramadım eve de. Sen nasıl çağıracaksın?
Oh Müfit, my darling diding, diding oh. Kulağıma üfle Müfit, kulağıma üfle. Wow, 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 wow.
Dersler nasıl bakalım?
İyi anne.
İyi anne. Karneleri alınca o zaman göreceğim ben. İyi anneyi.
Oh Sabri, sanki kendin okudun da uzay mühendisi oldun.
Bizim zamanımızda uzay mı vardı be?
Ama mühendislik vardı baba.
Ama uzay yoktu.
En azından makine mühendisi olabilirdim baba. Hiç mi makine yoktu o zamanlar?
Aa, ben çocuklarıma yaranamayacak mıyım? Hiçbir şeyimi beğenmiyorlar benim. Bir baba saygısı duyamadım ben. Dürdane Hanım, peki siz ne yaptınız bugün Müfit Bey'le?
Hadi lan, toton sıkışınca pası bana atıyorsun kulli.
Ay anne, bugün de babamla evlilik yıl dönümünüzdü değil mi? Ay çok özledim vallahi be. Burada olsaydı da bize yine uydurma hikayeler anlatsaydı keşke.
Bugün bir zarf attık ama pek oralı olmadı herhalde. <laughs>
Hey! Yavaş ulan gerizekalı.
Bu ne be? Bu nasıl çorba be Yıldız? Bu kadar tuzu nereden buldun da koydun?
Vallahi bizim çorbamız gayet de güzel babişko.
Evet baba ya. Sen tuzunu fazla kaçırdın herhalde. <laughs> Senin tuzun kuğu baba. <laughs>
Ulan bana bunak mı diyorsunuz? Ne kadar tuz attığımı bilmiyor muyum ulan ben?
Hayvan herif! Zehir ettin yemeğimi be! Şu hale bak. Eli dursa ayağı, ayağı dursa ağzı boş durmaz be. Domunun çocuğuna bak be. Suratıma kustu gavur. Zaten Müfit'im de gelmedi. Ben mi gitsem acaba? 400 lira da bir şeycik değil be.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Bakma sen, çok iyiye gidiyor, çok iyiye gidiyor.
Oo, saat 12'ye geliyor ha. Neyse Dürdane Hanım bal kabağına dönüşmeden yatayım ben. Hadi iyi geceler.
Ay vallahi ben de yatsam iyi olacak. Hadi iyi geceler sana anne.
Hadi iyi geceler. Eskisi gibi gecelerde bir şey yok ki artık.
Kuzey Amerika papağanları çiftleşme mevsimlerinde oldukça stresli ve agresif olurlar.
Ne demek başım ağrıyor Necla? E bunu nereye koyacağız peki?
Babacım babacım katil.
Konuyu değiştirme. Bunu nereye koyacağım ben?
Bu ne be? Ulan! Başlarım ulan sizin üç boyut teknolojinize. Şuraya bak. Etti her yeri pasaklı karı. Kuyudan karı mı çıkar ulan?